Ve açıkçası burada %7'ye indiriyoruz. Ama siyasi partilerin seçime girme yeterliliği için bu engeli koyuyoruz diyerek aslında kendi yalanlarını da kendi elleriyle başka bir maddeyle tamamen boşa düşürmüş oluyorlar. Kimse buna inanmaz. Şimdi ittifaklar meselesini zaten tartışmaya gerek yok. Burada temel amaçlarından biri var olan ve olması muhtemel ittifakları dağıtmak. Dağıtmak. Yani kendi getirdikleri yasayı 2 yıl önce uygulanan ittifaklar sistemini kökten bozuyorlar. Diyorlar ki bir de bunu demokratik diye sunuyorlar. Her parti kendi aldığı oy oranında vekil çıkarsın. Daha önce niye getirdiniz o zaman? Daha önce niye getirdiniz? Adalet ve Kalkınma Partisi demek kendi yaptığını her gün tekrar tekrar aksini ortaya koymak ve kendini yalanlamaktır. Bu da onlardan bir tanesi ve küçük partilerin ya da büyük olmayan partilerin, küçük demek bazen aşağılayıcı kavram olarak kullanılıyor. Ben o anlamda kullanmıyorum. Temsiliyetini engellemeye dönük doğrudan.